Merhaba arkadaşlar, bugün silindir konusunu işleyeceğiz. Şimdi silindir tabanı daire olan prizmalara denir. Baktığınız zaman arkadaşlar silindirin taban çevresi dediğimiz şey aslında dairenin çevresi, yani iki pi r. Taban alanı, dairenin alanı, pi r kare. Yanal alan, şimdi silindirin açılmış halini düşünürsek, burası H olsun. Bakın yan yüzey dediğimiz şey aslında bir dikdörtgen. Yani dikdörtgen alanı demek yanal alan. Şu kenar, dikdörtgenin bu kenarı aslında daireyi çevreleyen bir kenar. O yüzden dairenin çevresi uzunluğundadır. Yanal alan yani dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan iki pi r h gelecek. Yüzey alanı dediğimiz şey de yanal alanı ekleyeceğim. Hem üstteki hem alttaki dairelerin alanını ekleyeceğim. Yani iki pi r kare da oradan gelecek. Hacim dediğimiz şey de taban alanı çarpı yükseklik. Tıpkı prizmalarda olduğu gibi. Yanal alanı kırk iki pi birim kare. kırk iki pi o zaman. R H buradan yirmi bir geldi. Hacmi altmış üç pi birim kare. Pi R kare H hacim de altmış üç pi'ye eşitlersem R kare H altmış üç geldi. Şimdi R kareyi R çarpı R diye yazarsam R H yirmi bir, buraya yirmi bir yazarsam R buradan üç gelecek. R üç ise H de yedi gelecek. Yükseklik yarıçapından dört birim fazla olacak. Evet, şekil birde yarıçapı dört birim olan ve yüksekliği yirmi birim olan dik silindir biçimli olduğundan merkez açısı doksan derece olan, yani aslında silindirin dörtte biri çıkartılıyor. Oluşan parçalardan büyüğünün yüzey alanı küçüğün yüzey alanından kaç birim kare fazladır? Yarıçapı dört, yüksekliği yirmi. Yani şurada bir dikdörtgen oluşmuş, bunun alanı seksen. seksen de burada. Şimdi fark ettiyseniz şurada ve şurada da dikdörtgen olacak. Yani bunda da var. Burada da yüz altmışlık bir alan var. Burada da yüz altmışlık bir alan var. Şimdi taban, daire tabanının alanını hesaplarsak pi r kare on altı pi. Şimdi arkadaşlar şöyle dörde bölersem şurayı on altı pi ise tamamı dört pi, dört pi, dört pi olacak. Yani şurası komple on iki pi. Alt tarafta da bir on iki pi var. Buraya da o zaman dört pi kalacak. Burası da dört pi. Şimdi ne kaldı? Yanal yüzeyin alanı. Şimdi normalde dikdörtgenin dediğim gibi e, silindirin yan yüzeyinde dikdörtgen var. Burası iki pi r'ydi. Yani sekiz pi kadar. Yüksekliği de zaten yirmi. Alan yüz altmış pi. Dörtte biri çıkartılmış. Çünkü merkez açısı doksan olduğu için. yüz altmışın dörtte biri O zaman şurada bir kırk pi yanal alan var. Geriye kalan yüz yirmi pi de burada var. Şimdi bakalım şekil ikideki şu büyük cismin yüzey alanı on iki pi yukarıda, on iki pi aşağıda, yirmi dört pi. yüz yirmi pi yan yüzeyde. seksen seksen yüz altmışta dikdörtgensel bölgenin alanı, yani yüz kırk dört pi artı yüz altmış. Diğer şeklin yüzey alanına bakalım. dört pi dört pi sekiz pi. kırk pi de yan yüzeyin alanı kırk sekiz pi artı yine seksen seksen yüz altmış yanal yüzdeki dikdörtgenlerin alanı. E, yüz kırk dört pi artı yüz altmış kırk sekiz pi artı yüz altmıştan kaç fazladır? yüz kırk dörtten kırk sekizi çıkartırsam geriye doksan altı pi'lik bir yüzey alanı fazlalığı var. Evet, şimdi bir dikdörtgeni herhangi bir kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğümüz zaman oluşacak şekil cisim, e, şekil silindirdir. A B kenarı etrafında döndürürsek yarıçapı iki birim olan yüksekliği yarıçapı iki birim, yüksekliği beş birim olan bir silindir elde ediliyormuş. Bunun hacmine de V bir demişiz. B C kenarı etrafında döndürülürse, şurası etrafında döndürülürse, bu sefer de yarıçapı beş, yüksekliği iki birim olan bir silindir. Bunun hacmi de V iki olsun. Şimdi bunları bulup farklarını alacağım. E, hacim neydi? Taban alanı, yani pi r kare, pi çarpı ikinin karesi çarpı yükseklik. yirmi pi. V ikiye bakalım. Pi r kare çarpı yükseklik. Buradan da elli pi gelecek. V iki eksi V bir istiyordu. elli pi eksi yirmi pi'den cevabımız otuz pi birim küp. Şimdi pekiştirme sorularına bakacağım çünkü yeterli bir soru sayısı yok. Şimdi birinci soruya bakalım. Ne demiş? A B kenarı etrafında döndürülüyor. Burası buralar üç üçmüş. ondu beş beş. Şimdi A B etrafında döndürülürse bir yarıçapı altı birim olan ve yüksekliği bakın beş birim olan bir silindir elde edecek. V bir diyelim. Yarıçapı altı, pi r kare çarpı yüksekliği de beş. Yani yüz seksen pi. Bunu bulduk. Artı bir de şu dikdörtgen döndürüldü. Yarıçapı üç birim, yüksekliği beş birim olan bir silindir. Pi r kare çarpı yükseklik. Buradan da iki yüz, e, pardon kırk beş pi gelecek. Topladığımız zaman toplam hacim yüz seksen artı kırk beş pi'den iki yüz yirmi beş pi bulacağız. Evet. Silindirin içinde bir karedik prizma. Bu prizmanın hacmi. Bir kere taban alanını vermiş silindirin. Silindirin yarıçapını bilmiyorum. Yüksekliğini de bilmiyorum. Yarıçapı R olsun. Taban alanı pi r kare on sekiz pi. R kare on sekiz, R kök on sekiz yani üç kök iki. Hacim yüz seksen pi'ymiş. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Yükseklik buradan on birim geldi. Neyi bulduk? Silindirin yüksekliğiyle yarıçapını buldum. Şimdi bir kere karedik prizmanın yüksekliği de silindirin yüksekliğiyle aynı olduğu için o on birim. Neyi bulmam lazım? Taban alanını bulmam lazım. Yani tabanı kare olduğu için karenin alanını bulmam lazım. Şimdi silindirin yarıçapı üç kök ikiymiş. Ben şu iki noktayı birleştirirsem burası ne olacak? Silindirin çapı yani altı kök iki. E, kare olduğu için buralar ne olacak? altı altı değil mi? A, A, A kök iki kuralı. Çünkü buradaki açılar kırk beş kırk beş oluyordu. O zaman prizmanın taban alanı altının karesi A kare çarpı yükseklikte on. Cevabım ne gelecek? üç yüz altmış birim küp olabilir. Evet, su soruları. Şimdi baktığınız zaman bir kere su bulunuyormuş ama su yerli, yani eksilmiyor ya da fazlalaşmıyor. Yeni şeklin içindeki suyun yüksekliğini istiyor. Başlangıçta taban yarıçapı on birim, yüksekliği altmış birim olan silindir biçimli kapta otuz birim yüksekliğinde bir su var. Bu kabın içine taban yarıçapı beş birim. Şöyle burası beş. O zaman burası da beş olacak. Çünkü bunun taban yarıçapı ondu. Yüksekliği yine aynı altmış birim olan bir silindir yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar şekil birdeki suyun hacmine V bir diyelim. Hesaplayalım. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik, buradan üç bin birim küp su var olduğunu buluyoruz. Şimdi ikinci şekildeki suyun hacmine bakalım. Ne yaparsınız gençler? Büyük silindirin hacminden küçük silindirin hacmini çıkartırsak o ikisinin arasında kalan suyun hacmini buluruz. Büyük silindirin hacmi. Bu arada yüksekliği bilmiyorum, zaten benden onu istiyor. Pi r kare çarpı h. Eksi küçük silindirin hacmi, onun yarıçapı beşti. Pi r kare çarpı h. Şimdi baktığınız zaman burada yüz pi h. Burada da Şurası H olacak. Yüksekliği bilmiyoruz çünkü. Ne olacak? yirmi beş pi h, yani yetmiş beş pi h. E arkadaşlar su değişmedi. O yüzden şu hacimleri birbirine ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. üç bin eşittir. Tabii pi. yetmiş beş pi h. Pi'ler gitti. Buradan sadeleştirirsek cevabımız ne gelecek? Sanırım kırk birim. Şurada pi'yi unutmuşuz. Ama zaten burada pi'yi koymuştuk. Evet, böyle kat kat pasta gibi. Üç odun şekildeki gibi üst üste yapıştırmış cismin yüzey alanını istiyor. Şimdi e, taban alanları zaten belli. Burası pi r kare, pi çarpı üçün karesinden dokuz pi. Şimdi arkadaşlar e, şöyle düşünelim. Şu alt taban alanı da zaten belli. Pi çarpı on ikinin karesinden yüz kırk dört pi. Şuranın alanı pi çarpı altının karesinden otuz altı pi. Şimdi yan yüzeyin alanı, yan, yan alan neydi? iki pi r h. Şuranın yan alanını bulalım. iki pi r h altmış pi. Bununkisi iki pi r h yüz yirmi pi. Aynı şekilde iki pi r h iki yüz kırk pi. Şimdi yan alanları bir kere toplasak altmış, yüz yirmi, yüz seksen, yüz seksen aynı şekilde iki yüz kırk eklersem dört yüz yirmi pi. O bir cepte kalsın. Artı ne ekleyeceğim? Şimdi arkadaşlar şu alan otuz altı pi'den dokuz pi'yi çıkartılarak bulunur. Yani yirmi yedi pi. Şu alansa tamamı yüz kırk dört pi. Bakın tabanı yüz kırk dört pi'de. yüz kırk dört pi'den otuz altı pi'yi çıkartırsam yine ne olacak? yüz sekiz pi. Şimdi üst yüzey alanlarını toplasak bakın dokuz pi burada vardı. yirmi yedi pi burada var, otuz altı pi, yüz sekiz pi daha yüz kırk dört pi, yüz kırk dört pi de aşağıda var, iki yüz seksen sekiz pi. Bunları toplarsak cevabımız yedi yüz sekiz pi gelecek. Şu yirmi yedi pi ile yüz sekiz pi'yi aslında hiç bulmadan direkt alttaki dairenin alanı kadardır diye söyleyebilirdik aslında.
Evet, alanı iki yüz metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin üzeri sera yapmak için silindirik olarak naylon ile örtülmüştür. Şimdi bunun yarıçapına R desek dikdörtgen alanı iki yüzmüş. Kısa kenar iki R çarpı uzun kenar. R H buradan yüz geldi. Şimdi kullanılan naylon, yani aslında yine yanal alanı bulacağım ama yanal alanın yarısını bulacağım. Şimdi yanal alanın formülü neydi? iki pi R H'tı. Şeyi bilmiyorum. Ee, pardon, yarım yanal, e, yanal yüzey olduğu için bunu bir de ikiye bölüyorum. Buradan da pi R H gelecek. R H'ı zaten yüz bulmuştum. Cevabım yüz pi gelecek. Evet, e, tabanın merkez açısı altmış derecelik daire dilimi olan silindir parçası şeklindeki peynirde O A on iki birim. Bu peynirin hacmi altmış pi birim küp olduğuna göre O B X kaç birimdir? Şimdi şöyle arkadaşlar, bunu aslında böyle bütün bir silindir gibi düşünürseniz. Yarıçapı on iki, yüksekliğim X mi? Taban alanı pi çarpı R kare çarpı, şimdi bakın tabanlı dediğimiz şey aslında bir daire dilimi. Daire diliminin alanı neydi? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Bu tabanımın alanı. Bununla neyi çarpacağım? Yüksekliği çarpacağım. Bana neyi verecek? Hacmi verecek. Şimdi buradan şöyle sadeleştirirsek yirmi dört pi x eşittir altmış pi. Pi'ler gitti. X altmış bölü yirmi dört, altıya bölsem on bölü dört, beş bölü iki. Cevabımız iki buçuk birim gelecek. Taban alanı daire diliminin alanı pi r kare alfa bölü üç yüz altmış çarpı yükseklik. Evet, silindirin açılımını burada göster. Zaten ben aslında önceden göstermiştim ama bunu bilmemiz gerekiyor gençler. Şimdi karınca soruları, tel sarma soruları. Burada önemli olan şey yatayda ne kadar yol aldı, yük, e, dikeyde ne kadar yol aldı, bunu bulmam lazım. Çünkü bir telin uzunluğunu soruyor. Bakın, taban yarıçapı altı birim ve yüksekliği on pi birim olan silindir biçimli borunun etrafında sarılan telin bir ucu A, diğer ucu D noktasıdır. Şimdi aslında bir ipim var, bir telim var. A D uzunluğunda. Diyorum ki A'dan D'ye yatayda ne kadar yol gitmiş, dikeyde ne kadar yol gitmiş. Bunları bulursak eğer hipotenüs, yani Pisagor'dan, özel üçgenlerden ya da A D'yi bulurum. Şimdi yükseklik zaten on pi, A ile D'nin, değil mi? Şöyle arasındaki mesafe dikey olarak on pi. Yatayda ne kadar yol gitmiş? Bunun için de tur sayısı. Bakın A noktasından başladık. K'ya geldik. Burada aslında bir tam tur attı. Buradan da tekrardan D'ye gelirsek iki tur atıyor. Peki bir tur atarsak ne kadar yol alır? Bir tur Aslında tabanın çevresi kadar. Yani iki pi r. O zaman iki tur dört pi r. R yerine altı koyarsak yirmi dört pi yatayda aldığı yol. Bakın beş, on iki, on üç üçgeninin iki pi katı, cevap yirmi altı pi olacak. Evet, silindirdeki su eğilmiş, birazı dökülmüş, ne kadarlık bir su kalmış diyor. Şimdi V bir, ilk önce şekil birdeki suyun hacmini bulabiliriz. Pi yarıçapı bakın dikkat edin dört R kare çarpı yükseklik. Şimdi o bir kalsın cepte üç yüz yirmi pi. Şimdi bakalım şekil ikide ne kadar var. Şimdi gençler bu tarz sorularda yapacağınız şey şu. Bir kere bunun yarıçapı dört. Şurası dört. Burası komple zaten yirmi. Şöyle hani iki şekilde inceliyorsunuz. Şu alt tarafta bir tam silindir var. Bir de üst tarafta bir yarım silindir var. Bakın silindirin sadece yarısı dolu. Şimdi Z kuralından burası da kırk beş derece gelecek. Burası doksan. Burası komple sekizdi zaten. Burası da kırk beş. kırk beşin karşısı sekiz ise kırk beşin karşısı burası da sekiz. Yükseklik yirmi idi. O zaman buraya kaldı on iki. Suyun hacmini bulurken, şekil ikideki suyun hacmini bulurken ne yapacaksınız? Alttaki şu silindirin hacmini bulup artı üstteki yarım silindirin hacmini bulup toplayacağız. Alttaki silindirin hacmi pi r kare çarpı yüksekliğim on iki. Artı üstteki yarım silindirin yine pi r kare, yüksekliğim sekiz ama yarısı olduğu için, çünkü bakın bu kısım boş. Yarısı olduğu için ne yaptım? ikiye böldüm. Şimdi on altı çarpı on iki yüz doksan iki pi artı altmış dört pi. Buradan da iki yüz elli altı pi birim küp su kalır. Eğer ne kadar döküldü de deseydi bize üç yüz yirmiden iki yüz elli altıyı çıkartıp cevap bulacaktık ama ne kadar kaldığını istemiş. O yüzden aslında şu birinci hacmi bulmamıza gerek yokmuş. Evet, taban yarıçapı altı birim olan şekildeki dik silindirin A ve B noktaları arasında silindirin yanal yüzeyi üzerinden bir çizgi çizilmiş. Bakın A'dan B'ye kaç tur dönmüş? A'dan B'ye aslında bir, e, yarım tur dönmüş. Çünkü tam olarak mesela A'nın hizasında bir yere gelirse bir tam tur dönmüş olur. Mesela A'dan D'ye gitseydi bir tam tur dönecekti. Ama A'dan B'ye yarım tur dönüyor. Şimdi silindirin yüksekliği beş pi bölü iki.
Yarıçapı altı. Bir turda iki pi r, yani r yerine altı koyarsam on iki pi yol alıyordu. Yarım turda altı pi yatayda yol alacak. Bakın A burada, B burada. altı pi yatayda yol aldı. Yükseklik zaten beş pi bölü iki. Şu uzunluğu istiyor benden. Burada da ne yapacağız aslında yine? Ee, özel bir üçgen var mı? Ona bakacağız. beş pi'nin beşin pi bölü iki katı, on ikinin pi bölü iki katı, on üçün pi bölü iki katından beş, on iki, on üç üçgenin aslında pi bölü iki katı. Cevabım on üç pi bölü iki gelecek. Evet, bakın A'dan buraya bir tam tur döndü. Sonra tekrardan yarım tur, bir buçuk tur dönmüş. Zaten söylüyor. Yükseklik dokuz pi. Yatayda ne kadar yol almış? Zaten benden A C arasındaki uzunluğu istiyor. İpin uzunluğunu istiyor. Bir turda iki pi r, R'si dört. sekiz pi yol alıyorsa bir buçuk turda on iki pi yol alacak. Yatayda on iki pi yol aldı. dokuz, on iki, on beş üçgeninden cevabım on beş pi. Evet, yine aynı mantık. Şöyle sekiz, on dört. Yarıçapı dörtmüş. Şu silindirin hacmi pi r kare çarpı yükseklik artı üstteki aslında bakın şu kısım boş olduğu için yarım silindir. Pi r kare yüksekliği on dört ama yarısı. Buradan da yüz yirmi sekiz pi artı yüz on iki pi. Cevabımız iki yüz kırk pi gelecek. Evet. Bir silindirin açık halini vermiş. Dikdörtgen alanı yüz altmış pi. Burası neydi? iki pi r'ydi. iki pi yarıçap beş yani on pi. O zaman buranın yüksekliğinin on altı olması lazım. Kısa kenar çarpı uzun kenar yüz altmış pi olabilmesi için. Silindirin kapalı hacmi, e, halinin hacmi. Taban alanı pi r kare çarpı yüksekliği de on altı dedik. Cevabımız buradan dört yüz pi birim küp gelecek. Evet, yarım silindir şeklinde bir çadır açınımı verilmiş. E F on iki yani taban yarıçapı altı. Bakın bu sefer burası yarım dairenin çevresini kaplıyor. Yani iki pi r değil de pi r yani altı pi. Dikkat.
Bu çadırın hacmi iki yüz yetmiş pi birim küpmüş. Şimdi taban alanı pi r kare bölü iki, fark ettiyseniz tabanda yarım daire var. O yüzden ikiye bölüyorum. Çarpı yüksekliği bilmiyorum. Bu iki yüz yetmiş pi'ymiş. on sekiz h iki yüz yetmiş geldi. altıya bölsek buradan h on beş gelecek. Kumaşın bir yüzünün A B C'de dikdörtgeni biçimi kumaşın bir yüzünün alanı. Kısa kenarım altı pi, uzun kenarım on beş. Çarparsam cevabımız doksan pi birim kare gelecek. Evet, silindir şeklindeki bir bardak tamamen su dolu iken yatayla altmış derecelik açı yapacak biçimde eğildiğinde içinden bir miktar su dökülmüş. Taban yarıçapı iki kök üç birim ve yüksekliği, bakın bu tarz sorularda mesela çap diyebilir burada, aman ona dikkat edin. Yarıçap olduğuna emin olduk. Yüksekliği de on birim olan bu bardak tabanı yere gelecek şekilde düşey konuma getirildiğinde, yani tekrar eski hale getirildiğinde içindeki suyun yüksekliği kaç birim olur? Şimdi normalde tamamen doluydu, eğildiği zaman bir kısım döküldü. Bakalım ne kadarlık bir kısım dökülecek. Şöyle biraz büyüteyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle yine aynı mantıkla şöyle silindiri yine ne yapıyorum? İkiye bölüyorum. Şimdi yarıçapı iki kök üç. iki kök üç. iki kök üç. Burası dik. Şimdi burası mesela eğimli olduğu için burası altmış derecedir diyebilirim yine Z kuralından. Şurası da otuz. Şimdi altmışın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı ne olacak? dört olacak. Yüksekliği on birim demişti zaten. Burası da altı birim oldu. Şimdi bu suyun şu şeklinde bir hacmini bulalım. Yani biz şu silindirle üstteki yarım silindirin hacmini bulalım. Alttaki tam silindirin hacmi pi r kare çarpı yüksekliği de altı. Artı üstteki yarım silindirin hacmi pi r kare yükseklik dört ama yarım olduğu için ne yaptım? ikiye böldüm. yetmiş iki pi burası. Buradan da yirmi dört pi geldi. doksan altı pi birim küplük bir su var. Şimdi normal şöyle düşünürsek silindiri. Eski hali çünkü şey dikey konuma getiriliyormuş. Yarıçapı yine iki kök üç. İçinde ne kadar yükseklikte su olduğunu bilmiyorum ama hacminin doksan altı pi olduğunu biliyorum. Hacim şu şöyle. Şu suyun hacmi pi r kare Çarpı yükseklik, e, hacim doksan altı pi'di. on iki H doksan altı. H da buradan sekiz birim geldi.